Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi Mayıs ayında inşallah bu Cumhurbaşkanlığına ilişkin genel ortamda daha bir netleşmiş olacaktır. Bazıları başka türlü beklentiler içine toplumu sokmaya çalışabilirler. Buralardan farklı bazı tartışmalar üretmeye çalışabilirler. Ama ben inanıyorum ki Türkiye o tartışmaların içine girmeden daha bir emin adımlarla bu süreci devam ettirecektir. Özellikle yerel seçimlerde elde ettiğimiz başarı da zaten bunun için sağlam bir zemin ortaya koyuyor. Yani bu yerel seçimlerde yüzde kırk beşin üzerinde bir başarı genel seçimler açısından bakarsanız çok daha yüksek bir düzeye tekabül ediyor. Bu ortamda ben artık Cumhurbaşkanlığının da ciddi bir e, belirsizlik faktörü olmaktan çıktığını düşünüyorum açıkçası. Halkımız güçlü bir siyasi liderlik istiyor. Özellikle Başbakanımızın e, bu anlamda güçlü bir konumda olmasını arzu ediyor.